Lan oğlum. Adamlar gemiyle gidiyor. Alo. Voy.
Oğlum alan küçücük, 11 kişi var. Biz alışık değiliz bunlara ha. Gerçi bende 4 kill var, o yüzden olabilir. Gördüm kanka, buradan geliyor. Buggy öldü. Oo! <laughs> Şunu bir kliplerseniz çok sevinirim. <laughs> Oğlum o neydi öyle?
Groza alıyorum. Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı.
Yok, tasma var ya.
Aha bak karşıda gördüm.
Geliyor aynen. Dümdüz geliyor abi buraya.
O var ya bak.
Ay!
Bitir. Nerede abi?
Abi nerede?
Bitirelim.
Ne?
Ya ne? Bu ne ya? Bu kadar basit.
Kanka bayağı vurdum. Kovalayalım. Gel gel. Baydım bir.
Helal sana. Basıyorum üzerine. Of be.
Çok tatlı değil mi ya? Vallahi kankacığım enteresan bir kilo.
Ya hem motorları. Motor geldi bu arada. Pardon. Pardon.
Aha, görev yapan kunduzlar görüyorum. Ve bu kunduzlara bir sana. Oy, ne diyorsun? Kapat. Çık çık, kapat oyunu, kapat. Şaka yapıyorum tabii, kapatmayacağım. Böyle böyle kapat.
Yemin ediyorum. 10 defa Bak gene bayıldım bak.
Nerede o?
Bayılmadım. Sağlam sıkıyor ya.
Üf! Üf! Sait! Yayını aç, yayını aç. Acil yayını aç. Abi tamam.
Ne?
Sen miydin bize sıkan eşeğimin sıpası?
Nerede adam?
Yukarıda adam geliyor. 3, 2, 1.
Onları.
Çok iyi. Çok iyi. Diğeri nerede?
Yatmıyorlardır ya. Ayıp denen bir şey var bence. Evet, yatmıyorlar. Aşağıdan gidiyor. What? Ne?
Sen o adamı havada zıplayarak
Havada
Dur ben şunları.
Ne yaptın abi? Bu arada kayıt aldım ben.
Ne oluyor lan?
Benim kafam acıdı.
Evet, sen onu öldürmedin mi?
Biraz az benim. Dikkatli olmamız lazım.
Mito, bizim bir teker vardı ya, artık yok.
Fark et.
Oy, ne yaptım öyle?
Ne yaptın lan?
Quick scope headshot ama 3 level kaskı vardı bir şurada.
Araçla yan haritaya mı geçti? Bir portal mı açıldı? Solucan deliğine mi girdi? Hatta belki kara delik. Ama kara delik olsa fark ederdik. Lan. Hoppa! Efsane vuruş. Çok güzel vuruştu be. Sonunda televizyona çıkmalık bir vuruş yakaladım arkadaşlar.
Kardeşim gidiyorum valla.
Ne? Zehir mi? Bizim zehir. Kim vurdu bunu? Dur dur. Lan bizim zehir lan bu.
Tribünümüz yok abi o şekilde.
Şu çatıdaki şurada abi.
Biliyorum.
Öbürü de balkon.
Hop düşürdüm abi, yürü. Ya işte öyle Red Dot'la düşürürüz.
Balkondan içeri girdi.
Da araba var.
Bu araba patlak abi.
Gidiyor gidiyor bak şurada.
Benim yanımda değil ki abi ya.
Oh! Hadi canım!
Arabayı mı vurdun?
Abi!
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
İzlemem lazım şu an oyunu.
Abi! Mermi 2,5 milyon gidene gider baba.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Şuradaki geçti, sola geçti şuradan.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor bak burada.
Oy! Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak.
Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yaptım ben? Ne yaptım lan? Ah, ay! Oynuyorum galiba ben bu oyunu.
Baygın abi o.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin. Oh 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 hey. Oh!
O neydi abi?
Çok ince.
Az bekle. Geliyorum. Neredesin? Seni alan tarama tekniğiyle bulacağım. Hadi. Hop! Gülümse. Kozmik fotoğrafçılık. Her türlü vesikalık ve biyometrik fotoğraf.
Bunu da temizledik. Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop. Oh man. Kaç metre? Allah'ım. Kaç metre be kardeş? Vallahi Fizan'a kadar vurduk ha. Gerçekten bayağı bir uzak noktadan vurduk.
Kaçtalar iş? Asım galiba araba aynen 310 tarafı köprü tarafından araba geliyor. Headshot yedi bir tanesi. Sen.
Akreple vuruyor oradan, akreple vuruyor. Manyak, psikopat.
Kanka alana açık girecekler şimdi, girdiler.
Akreple vuruyor.
Ersin Yekin.
Ay bayılttım onu. Hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka. Kanka çok arkada, çok arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Tamam. Ana. Ulan arabayı patlatsam araba ölecek ha. Hadi. Wow. İşte bu. Tam da bunu bekliyordum ya. Kaç yüz metre orada biliyor musunuz mu? 458 metre arkadaşlar. Renderlama.
Kadir. Güzel güzel oynadı. Biraz da ben kötü oynadım falan. Oğlum bir darlamayın. Şu bataklıktan bir çıkarsam ama. Hadi güle güle.
Fatality.
Lobiye selamlar.
Kime vurulmuş? Sidikli'ye vurulmuş. Güldür güldür. Rapa rapa rapa. Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var.
O.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım lan? Ah! Ay!
Siz geri zekalı mısınız? Aa, Dilana'yı sattılar. Bir dakika. Oha! Kaç metreden vurdum lan onu? Aman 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 aman, yeriz yeriz yeriz. Ne yapan yeriz? Dilana'yı sattınız. Bu böyle olmaz. Dilana'yı satmayacaktınız arkadaşlar. Kendinize gelin.
Oyunun bug'ına bak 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 bak. O bak ikinci bak. Bak altta ikinci de bak.
Sola geçti. Görüyor musun? Aha. Görüyor musun? Aha. Oy. O neydi abi? O neydi öyle? O ne öyle?
Tamam önü al kanka. Ben oraya bomba gönderiyorum.
Ben de yolluyorum. Patlayacak büyük ihtimal. Buna patlar.
Oho! Hayır basalım mı?
Basalım abi, patlamadı.
Aha vurdum, düşmedi. Oh my shit! Oh my god, Allah'ım bu neydi öyle? Mert görmeliydin.
Vallahi kafadan izliyordum.
Mert. Oğlum bir vurdu.